Evet arkadaşlar, <clears throat> devam ediyoruz hemen kaldığımız yerden. Az önce burayı anlatırken bitmişti. Söylediğim gibi süremiz kısıtlı olduğu için sürekli yeni videolar çekmek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Şu an elimden gelen bu. Bakın devam ediyorum. Mesela bakın burası gördüğünüz yemyeşil bir alan. Şu an renk ayarı yapmayacağım. Ama mesela böyle dere kenarlarında birçok girişler çıkışlar oluyor. Çünkü dağların içinden dere kenarlarına gelip su ihtiyaçlarını gidermek için, giderebilmek için. O yüzden bakın burada mesela bir halkamız var. Bakın burada bir kaybetmeyelim gözümüzden. Bakın evet. Bakın şimdi. Mesela ne yapıyorlar? Dağın içinden gelip icabında buradan çıkıp su ihtiyacını da giderebilirler. Bunu mantıklı düşündüğünüz zaman neden olmasın ki? Yani olmayacak diye bir şey yok. Sonuçta dönem eski, yabani hayvanların, eşkıyanın olduğu bir dönemi düşünelim. Binlerce yıl geriye gidelim. Bakın bu dağın içinde bir yaşam var diyelim. Ama ne yapmış? Kışın gelip buradan kadınlar, kızlar, insanlar gelip de buradan su alacak değiller. Ne yapıyorlar? Dağın içinden basamaklarla kademe kademe inerek gelip buradan gece ya da gündüz, zaman çok da önemli değil, dönem önemli. Kış mı yaz mı? Bakın buradan çıkıp da şuradan gelip su ihtiyacını alabilirler ve giderebilirler. Ve genelde bu tarz yerlerde, bakın bu tarz yerlerde dağın içinde havuzlar olurlar, yaparlar ve buradan içeri sızan su içerideki havuzu sürekli besler, taze su. Dağın içinden dışarı çıkmadan su ihtiyaçlarını bile giderebilirler ve hatta eğer ki akarsuda balık varsa bir tane delikle içerideki havuzu balık yuvası olacağı için, ileride balıklar orayı keşfedeceği için ne yaparlar? Balık ihtiyaçlarını bile dağın içinden giderebilirler. Bakın şu an benim konuştuklarım size mantıksız gelebilir, tuhaf gelebilir, böyle saçma gelebilir, hayal ürünü gibi gelebilir ama asla değildir. Ben burada dünya nüfusuna sesleniyorum. Bunu tekrar tekrar söylüyorum size. İtiraz edecek bir tane delikanlı yok. Varsa da özür diler gider. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. O yüzden benim videolarımı ciddiye alın. İyi değerlendirin, iyi düşünün. Bu işi yapan arkadaşlar da ona göre hareket etsin. Evet, görünümü farklı olabilir. Dediğim gibi bakın burada halkamız var demiştik. Ama bu dağla inanın bağlantısı var diyorum. Bakın burayla bağlantısı var. Ve şunu da dikkatli bakın.
Bakın burada mesela orayı kaçırmak istemiyorum. Evet, şurası. Bakın. Şu kayalıkları şu kayalıkları görüyorsanız bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, bakın yedi. Ama burada çift var. Bunlar kayalık. Toprağa gömülü kayalık bölgeler. Şimdi bu mesela buraya getirdi. Bitti. Ama sağında ve solunda var örneğin. Ne yapıyor? Sağdan devam edip mağaraya gidebilirsiniz. Soldan gidip mağaraya devam edebilirsiniz. Yani buralarda bir sürü mağara var tabii. Şimdi bir ekran kalitesinden dolayı göremiyoruz ama belki de birçoğu zaten kapalı. Ama şu şekilde oluyor. Küçük delikler oluyor böyle havalandırma tarzında. Ne yapıyorlar? İnsanlar içine girip ısınmaya çalışıyorlar, saklanmaya çalışıyorlar. Bakın zaten burada bir suretimiz var. Birinci kademe. Bu ikinci kademe. Şimdi burayla buranın arasında en az bir on metre on beş metre vardır. O yüzden bakın bunun girişi aslında burada. Bakın burada bir suret var. Burnu çıkar, çıkartmış, dışarıda duruyor burun. Ama burada da suretimiz var aslında. İçeride kalıyor ve biçimsiz kaldığı için bunu görmek biraz zor oluyor. Renk ayarı yapmak lazım buradan. Ama mesela inanın burada gerçekten giriş var. Bakın giriş var. Ben çok tecrübeliyim bu konuda. Sınırsız referans verebilirim demek istediğim. Sınırsız verebilirim. Onu da söylüyorum size. Bu sistemi öğrenin. Bu sistemi kapın. Her istediğiniz yerine gelecektir. Aslında burada mesela size halka taşları göstereceğim. Görüntü kalitesinden dolayı sadece gösteremiyorum. Çünkü bu halka taşı dediğimizde bir suretin ağzında bakın alnı, sağ gözü, sol gözü, burnu. Aslında elmacık kemikleri şurası. Ama ağzında taş örmüş. Bu taşlar şu kayanın yüzeyden girişi. Yüzeyden girişi. Az önce size bir figür göstermiştim. Çok çirkin, sinirli, gıcık bakan bir adam diye. Bunu taş dizimleriyle yapıyorlar. Taşları yere mozaik gibi yerleştirip bakın karşımızda mesela çok sert, çok ciddi duran bir insan var. Hemen hemen diğer fotoğrafla aynı. Bakın bunu sizin için kareye alacağım. Aynı yer olmadığını size ispatlamak için. Ama şu an bu gördüğünüz sinirli, gıcık, çirkin duran bir insan. Bakın buna iyi bakın. Hemen buradan başka bir yere geçiyorum. Bakın az önceki yerimizde burasıydı. Hop, çevirdim sizin için bakın. Bahsettiğim yer burası. Ondan önceki ilk gösterdiğim yerde Gösterdiğim yerde burası. Bakın karşımızda görüyor musunuz? Çünkü arazinin yapısına göre bu sistemi yapıyorlar. Düz arazi değil, rampa ve burada bir sürü yürüme yolları var. Yani insan ve ayak izleri ama bu kalıp bozulmamış. Neden? Zaten şuradan gelip geçersen adamın gözünün üstünden, burnunun üstünden böyle buralardan devam edersiniz. Mantık bu, sistem bu. Oysa ki burada da dere var, küçük bir dere. Ama fotoğraf bozulmuyor. Onu demek istiyorum. Bakın yine az önceki yerimize geliyoruz. Hemen ters çeviriyorum size. Bakın karşımızda bu sistemi çok güzel uyguluyorlar, kullanıyorlar. Yapabiliyorlar yani. Ama bunu gelin de insanlara anlatayım dersen anlatması kolay, inanması, inandırıcılığı çok zor bunun. Bakın çok zor ama dediğim gibi bakın adamın sağ gözü gözüküyor aslında. Kaşlarıyla, gölgesiyle beraber sol göz gözükmüyor. Bakın burnu ve burun gölgesi siyah. Bakın üst dudak, iki dudak arası siyah. Alt dudak ve altındaki göçük yani çukur, hani dudak altı. Bakın çene. Şöyle çok dikkatli bakıp mantıklı baktığınız zaman burada bu taşları dizerek fotoğraf yapmış ama bunun burada bir mezarı var. Girişi var sonuçta. Bu bir mezardır. Kalıcı bir figür yapmış toprağa. Çok büyük depremler, heyelanlar olmadığı sürece kolay kolay kaybolmayacaktır. Ya da yol çalışması, inşaat çalışması olmadığı sürece. Bakın hemen karşısında bir kaya çıkıntısı var. Ama burada taşlar dizili bakın. Burada aslında alta, zemin altına giriş var. Mezar odası ya da herhangi bir oda ama genelde artık mezar olarak bırakıyorlar. Ama üstünde mesela halka taşı var. Bu da yüzeyden arkadaki bir odaya ait. Bunun ben bir boyunu ölçmek istiyorum sizin için. Bakın ağız dediğim yer beş metre. beş metre arkada, yani beş metre arkada bir, bir tane dört metrekarelik, on metrekarelik, altı metrekarelik bir tane mezar olabilir. Olabilir. Buranın çapı mesela kaç? Bakın dışarıdan halkanın çapı üç buçuk diyelim ortalama. Yani on on iki metre, on üç metre alan kazılması gerekiyor. Neden? Çünkü ancak tabana ulaştığınız zaman kapağı açıp iki üç metrelik, dört metrelik, beş metrelik bir odaya denk geleceksiniz. Tek kişilik bir mezar olabilir. Yan yana iki kişi de yatabilir. Ama sistem bu, mantık bu. Ben bunu anlatmak istiyorum. Burada halkamız var derken hemen üstünde de var aslında. Şurada. Ve bunun önünde de vardı zaten, size bunu göstermiştim. Siz yeter ki videolarımı takip etmeye devam edin. Benim anlattıklarımı ciddiye alın. Bu işle ilgileniyorsanız gerçekten de benim dediğimi de uygularsanız istediğiniz her şeye kavuşacaksınız, ulaşacaksınız. Bakın bir renk ayarı yapalım. Çünkü ben buradan devam edeceğim. Şu an sizinle konuşurken de sağa sola bakıp yeni yerler tespit etmeye çalışıyorum.
O yüzden bakın kayalık biraz daha belli etti kendini ve halkamız da halkamız da kendini belli etti. Çünkü neden? Renk ayarı dediğim gibi bizim kafamızı sürekli karıştırıyor. Ama en azından ben gördüğüm zaman emin olabiliyorum. Çünkü bu konuda referansım yüzde yüz, sıfır hatayla yapıyorum ben bu işi. Sıfır hata. O yüzden videolarımda kusursuz nokta atışı diyorum. Bakın taşlar belli. Görüyorsunuz siz de. Siz sadece önemli olan benim dediğim taktiği, yöntemi uygulayın. Bakın arada fark var mı yok mu göreceksiniz. Arkadaşlar sürem doluyor. Siz bu kardeşinize destek verin. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.